Evet arkadaşlar, bugün Makedonya Üsküp'te Türk çarşısındayım. Ayranım geldi. Ayran nasıl biliyor musun arkadaşlar? Bakın bakın. Evet. Cennet vatanımın ayranı Sütaş. Evet. Abi ne bileyim. Ya bunun ismini unuttum. Neydi acaba ya? Episa. Episa yemeğe geldi arkadaşlar. Üsküp'e ait salata bu. Abi köftelere bakar mısınız? Şuraya bakın harbi ya. Bir tadına bakabilir miyim? Bismillahirrahmanirrahim. Abi var ya, muhteşem ha. Benim sofram Halil İbrahim sofrası. 86 milyon asil, aziz, necip milletime hiç bitmeyen, bitmek tükenmeyen Halil İbrahim sofrasına davet ediyorum. Buyursunlar gelsinler. Makedonya Üsküp'e. Cennet vatanıma kucak dolusu saygı, sevgilerimi gönderiyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun. Gününüz aydınlık, yolunuz açık olsun. Rabbim hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Şanlı bayrağım içinde var ya, ölürüm ha. Benim şehit kanıyla sulamış aşığım bayrağıma. Evet, hoşça kalın. Beni takip etmeye devam edin ha YouTube'dan. Harun Dogru İznik. Çok güzel videolar atacağım sizlere. Selametle kalın.